Merhabalar, ben İstinye Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Program Başkanı Öğretim Görevlisi Özge Ulu. Gelişen teknolojiyle beraber görüntüleme cihazlarının sayısının hızla artmasıyla tıbbi görüntüleme teknikleri programının önemi de her geçen gün artmaktadır. Tıbbi görüntüleme teknikleri programının amacı hastalıkların tanı ve tedavisinin doğru bir şekilde uygulanabilmesi için radyografi, mamografi, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans gibi görüntüleme cihazları kullanılarak hastanın vücudunun tamamının ya da belirli bir kısmının görüntülenmesi işlemini yapan ve bunları görüntülemeye hazır hale getiren nitelikli sağlık teknikerlerinin yetiştirilmesini sağlamaktır. Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programından mezun olan öğrenciler, devlet hastaneleri, özel hastaneler, görüntüleme merkezleri gibi birçok kamu ve özel kuruluşlarda görev yapabilmektedirler. Ayrıca DGS ile başarılı olan öğrenciler hemşirelik, sağlık yönetimi gibi lisans programlarına da tamamlayabilirler. İstinye Üniversitesi olarak Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programında teorik dersin yanında üniversite hastanelerimizde uygulama ve pratik becerilerini geliştirebilme olanaklarına sahipler. Staj ve klinik uygulamalar dersiyle temelde teorilerini öğrenmiş oldukları görüntüleme cihazları ve hasta çekim yöntemlerini uygulamada pratik hale getirerek kendilerini geliştirebilme imkanına sahiplerdir. Sizler de bu bölüme ilgi duyuyorsanız sizleri Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programına bekliyoruz.